Adana'da dokuz yıl önce beyin tümörü nedeniyle oğlunu kaybeden Kemal Yücel, bisikletiyle şehir şehir gezerek organ ve kök hücre bağışına dikkat çekiyor. Farkındalık için pedal çeviren baba dördüncü kez çıktığı bisiklet turunu altmış günde kırk bir şehir gezerek tamamladı.
Tam dokuz yıl önce beyin tümörü nedeniyle kaybetti oğlunu. altı yaşındaki Utku'nun organları başka hastalara umut oldu. Baba Kemal Yücel kök hücre ve organ bağışına dikkat çekmek için dördüncü kez bisikletiyle yollara düştü.
on Ağustos günü Adana'dan başlayan bir umut yolculuğuna çıktım. Ee, umut yolculuğum, e, rota planlamam altmış gün e, sürecek e, ve yaklaşık yedi bin kilometre pedal çevirecektim.
Her pedal bir umut sloganıyla çıktığı yolculuk süresince gittiği yerlerde insanlara organ ve kök hücre bağışını anlattı. altmış günde tam kırk bir şehri ziyaret etti.
Adana'dan başladım umut yolculuğumda Doğu, Güneydoğu bölgesi, e, Karadeniz bölgesi, ardından e, Marmara ve Trakya bölgesine doğru pedal çevirdim. İnsanlar kök hücre bağışını öğrenmeli. Bir hayat kurtarmanın ne kadar kolay olduğunu öğrenmesi gerekiyor.
Umut yolculuğunu oğlunun doğum gününde Adana'ya dönerek tamamladı Kemal Yücel. Organ bağışı ve kök hücre farkındalığı için pedal çeviren acılı baba beşinci yolculuğunu ise Avrupa'ya yapmak istiyor.